Kuzeyden Norveç'e, güneyden Almanya'ya, doğudansa İsviçre'ye sınır olan Danimarka bir İskandinav ülkesidir. Sosyal medya ve internette hakkında pek çok gıpta edici haberler çıkan bu ülkeye gelin bir de yakından bakalım. Refah, özgürlük ve eğlencenin doruklarının yaşandığı bir ülke olarak lanse edilen Danimarka, aslında kendi içinde pek çok problem ve sıkıntı yaşayan bir ülkedir. Konu eğer cinsiyet eşitliği, hatta olmayan cinsiyetlerin özgürlük meşalesini elde tutmaksa, Danimarka bunu en iyi yapan ülkedir. Eğer kendinizi bir erkek veya bir kadının biyolojik özelliklerinin dışında bir birey olarak görüyorsanız, hiçbir ameliyata dahi girmeden gidip kimliğinizi değiştirebilirsiniz. Peki özgürlük bu mudur? İşin ahlaki boyutu bir kenara dursun, biyolojik olarak bir erkek ve bir kadının olduğu, bu ikisinin üreme sistemi dışında bir başka hayatın meşru olmadığı apaçık ortadayken, birilerinin kendi zevk ve sefaları uğruna insanlığı ifsat etmesine nasıl özgürlük diye bakılabilir ki? Geçtiğimiz günlerde peçe yasayla gündeme gelen Danimarka oldukça manidar bir yasak getirdi. Ne gariptir ki herkese özgürlük ve yaşama alanı sağlanan bu ülkede peçe takmak isteyen bir Müslümana özgürlük yok. İnsanların dini düşünce ve özgürlüğüne kenet vurmaya kalkanların konu L G B T veya başka bir sapık örgüt olunca aslan kesilmelerini anlamak mümkün değil. İslamofobinin gitgide tırmandığı Avrupa ve Amerika'da yangına körükle gidecek kararlar almak hiç de iyi niyetli bir davranış değil. Aksine art niyet taşıyan bir harekettir. Geçtiğimiz günlerde İslam karşıtlığının bir göstergesi olan peçe yasağına pek çok peçeli kadın karşı çıktı ve yürüyüş yaptılar. Bu yürüyüşe Müslüman olmayan başka insanlar da katıldı. Bu yürüyüş ve protestolar sırasında yaşanan ilginç bir olay insanların aklına kazındı. Protestoyu gören Danimarkalı bir kadın göstericilerin önünü kesip şöyle bağırmaya başladı. Defolun gidin bu ülkeden. Bu ülke laik ve demokrat bir yer. Burada hiçbir gericiye yer yok. Katil Müslümanlar. Bunu duyan Müslüman kadınlar şiddetle karşı çıkıp onu esefle kınadılar. Kimi kimin ülkesinden kovuyorsun? Ben de Danimarka vatandaşıyım. Senden tek farkım Müslüman olmak. Benim dini düşünceme ve yaşayışıma müdahale hakkına ne sen ne de Danimarka devleti hiçbiriniz sahip değilsiniz. Burada gitmesi gereken biri varsa senin gibi insanlar. Müslüman kadının dedikleri herkesin hoşuna gitti ve bir alkış koptu. Göstericiler karşılarına çıkan bu kadına aldırış etmeden yürümek istediler. Ancak bu sefer de bir başka kadın çıktı ve o kadına şöyle dedi. Hey, senin derdin ne? Bu insanlar Müslüman olduğu için onları küçümseyemezsin. Kimsenin dini düşüncesine karışamazsın. Ben inançsız biri olmama rağmen buraya insanların haklarını savunmak için geldim. Müslüman ya da Hristiyan olsun fark etmez. Onlar insansa insan gibi yaşamayı hak ediyorlar. Senin gibi insanlar kendi inanç sistemini başkalarına dikta ederek ancak faşizm yaparlar. Göstericiler alkışlar içinde yoluna devam etti.
Birkaç metre yürüdükten sonra çok geçmeden polisler gelip kalabalığa müdahale ettiler. Tek tek peçeli tüm kadınların kimlikleri alındı, yüzlerini kapatan diğer insanların da kimlikleri alınarak haklarında cezai işlem uygulandı. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır. Kişinin önünde ve arkasında Allah'ın emriyle onu kayıt ve koruma altına alan takipçiler vardır. Bir toplum kendisindekini değiştirmedikçe Allah onlarda bulunanı değiştirmez. Allah herhangi bir toplumun başına bir kötülük gelmesini diledi mi artık onun geri çevrilmesi mümkün değildir. Onların Allah'tan başka yardımcıları da bulunmaz. Değişim bireyde başlar. İnsanlar toplumun değişmesini istiyorsa önce kendilerini değiştirmelidirler. Önce birey, sonra aile, sonra mahalle ve daha sonra semt semt değişim yayılmalı ve böylece tüm memleketi kuşatmalıdır. Ne yazık ki günümüzde sabah namazına bile kalkmaktan aciz insanlar lafa gelince bolca ahkam kesmekte ve ağzını köpürte köpürte konuşmaktadır. Oysa lafla peynir gemisinin yürümeyeceğini atalarımız çok önceden söylemiştir. Hal böyle olunca geriye yapılacak tek şey faal bir Müslüman olmak ve her geçen gün kendimize ve topluma faydalı bireyler olarak çalışmak zorundayız.